Evet Saniye Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok iyiyim hocam.
İlk başta şu anda arasında nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Kendimi daha dinç, daha dinamik, daha verimli, daha sağlıklı.
Şimdi biz bu beden aklı kampına katılanlara sorular sorduk. Dedik ki kilo her zaman olur ama Einstein bir şey söylemiş.
Evet.
Diyor ki her şey ölçülebilir ama gerçekten ölçüldüğünün doğru ölçülüp ölçülmediğini bilemezsin diyor. Yani bazı ölçümler var. Mesela kilo ölçüyorsunuz zayıflamak için ama doğru olup olmadığını bilmiyorsunuz. Çünkü kilo vermen demek sen sağlıklı oldun demek değil. Mesela çocuğu da odasında ders çalışırken geçirdiği zamanı ölçersek çok başarılı olmasını bekleriz ama çocuk belki odasında oturuyor da ders çalışmıyor. <laughs> Sadece tavanlara bakıyor.
Evet, aynen. Doğru.
Başka şeylerle uğraşıyor değil mi?
Evet.
Demek ki bazı ölçümler doğru olmayabilir. Ama sen iyi hissediyorsun. En güzel ölçüm iyi hissetmek.
Ben zaten ilk başta da demişim. İlk evvela sağlığım için ben hani uğraşıyorum. Zaten sağlığım da elhamdülillah yerine geldi. Eskiye nazaran.
Sağlıklı olunca da zaten 36 beden olacaksın.
<laughs> İnşallah, inşallah.
<laughs> Olmaman mümkün değil. Hadi gel bakalım neler yapmışsın.
İnşallah.
Saniye Hanım çok iyiydi. Biz hiç kiloya bakmıyoruz ama 79 kiloya yakındı.
Evet.
En son 72'ye kadar inmişti. Bakalım şimdi ne oldu? 60'lı kiloları da göreceğiz inşallah Saniye Hanım'da.
İnşallah bekliyorum.
Hiç 80'i geçmiş miydin?
81 olmuştum.
81'de.
Pandemi döneminde olmuştum hocam.
Evet.
İlk.
Bizi takip ederek mi biraz şey yaptın? Güzel.
Size tabii pandemide bayağı bir kilo almıştım. Sonra siz dolaşarken öyle siz gözüme çaldım. Bir iki ay sizin şeyinizle verdim. 4 kilo falan vermiştim o zaman.
Evet. Evet, şu anda da sen gene inmişsin.
Evet.
Tabii biraz yavaş inmiş. Bak iki hızlı iniyor, bir yavaş iniyor.
Evet, bu sefer.
Bir hızlı indi, bir yavaş iniyor.
Evet, bu sefer hissettim.
Ama önemli olan iniyor olması. Evet. Gayet güzel.
Ama zaten hissediyorum hocam. Hani vermediğim zaman bedenim gerçekten belli oluyor yani.
Yani bir şey, bir zorlanıyor.
Yani aynı kalıbımda kalmış gibisi ama verdiğim zaman da mesela daha rahat hareket edebiliyorum. Ama vermediğim zaman bu hafta dedim zaten ceza. <laughs>
Uyarıyoruz. Buna ustayı uyarmak diyoruz biliyorsun. Herkes soruyor, diyor neler yapıyorsunuz hedef 36'daki hastalarınıza? Bir diyoruz beslenmeyi öğretiyoruz.
Bize de soruyorlar. Bize de aynısını soruyorlar yani.
Ve ikincisi onlar beslendiği zaman vücudu uyarıyoruz karboksipunkturla, kulaklarımızı açalım.
Ne yapıyorsunuz?
Bu uyarılar vücudun yeniden yapılanmasını sağlıyor. Size ozon başlamış mıydık?
Evet, iki kez.
Evet, şimdi ozona devam edelim çünkü ozon da sizin sağlıklı bir şekilde küçülmenizi sağlayacak. Alındakiler gençlik için, çene altı sindirim enzimlerini yapıyor. El bilekler de bağırsaklar için. Evet. Sonra da ozon da bağırsakları güçlendiriyor, karaciğeri temizliyor. Gayet güzel. Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olasın.